Harimine doğru girdiğimizde muhteşem bir taç kapı. O taç kapının üzerinde üç satır halindeki Arapça kitabesinden yanlardaki o kum saati küçük sütuncelerin üzerinde Rumi motifli hallerle beraber esasında Kanuni dönemi öncesi tezyinlerin de son örneklerini görüyoruz. Cümle kapıdan içeri girdik. Mermer yekpare bu kapının iki tarafındaki nişler ve iç mekandaki bir anda kapsayan o kubbe ve o kubbenin masif duvarları bir anda size o asaletle beraber sadeliği yansıtmaktadır. Ona mukabil hemen benim arkamda yer alan mihrap, mermerden yekpare mihrap işi Bursa usulü sepet kulplu kemer denilen bir kemer sistemiyle sonlandırılmıştır. Esasında Bursa'dan bu yana İstanbul'a gelen mimari tezyinatın detaylarını burada görebiliyoruz. İç mekana girdiğinizde sizin hemen benim solumda yer alan müezzin mahfili ve hünkâr mahfili, sağ tarafta da hünkâr mahfilini görüyorsunuz. Hünkâr mahfili sütun ayaklar ve mukarnas başlıklar üzerine yer alırken tamamen kendi sadeliği ve asaleti içerisindeyken müezzin mahfili ise biliyorsunuz Bilal-i Habeşi makamıdır müezzin mahallerin olduğu yer ve burada da müezzin mahfilinin tamamen hünkâr mahfilinden farklı bir şekilde tezyinlendiğini görmekteyiz. İkisinde de üst kata ulaşım pencerelerden açılan kapılarla, yani duvarın içindeki merdivenle gidiliyor. Hünkâr mahfilinin ne özelliği vardır? Hemen pencere üzerindeki tezyinlerin farklılığından görülebilir. Zaten iç mekandaki o sadeliği o kadar güzel hissedebiliyorsunuz ki kesme taşların nasıl dizildiğini ilk inşa halinden beri varlığını görmek, gözlemlemek çok etkileyici bir unsur burada. Bütün bu sadeliğin içerisinde o kadar dengeli olarak pencere üzeri, kapı üzerlerinin o çini panolar ki çok sıraltı tekniğiyle yapılmış bu sarı ve mavinin sıraltı tekniğiyle uygulandığı bu çini panolar tamamen etkileyicidir. Ve artı dikkatinizi çekeceği gibi pencere söveleri de mermerden yapılmış. Normalde taş işçiliğinin renkleri kullanarak bir noktada içerideki masiflik giderilmiştir. Bu Osmanlı klasik dönemi özelliğinin en bariz süsleme örneğiydi. Ve bu yüzden de İstanbul'daki o geçiş, mimari geçiş, tezyinattaki geçişi Yavuz Sultan Selim Camii'nin görmek bakımından çok büyük bir önem arz eder. Efendim bu camimizle bahsederken dedik ki tabhaneli camilerin son örneği İstanbul'daki. Evet, hemen bu giriş Bu sistemlerden, şu köşelerden içeriyelere doğru giden ayrı bir mekanlar var. Bunlara biz tabhane diyoruz. Camide gelip İstanbul dışından, şehir dışından gelip de camide ikamet edeceklerin misafirler için tahsis edilmiş bir yerde. Dörder odalı, üçer eyvanlı ve belli bir yükseltiler, yani yatmaları için belli bir yükseltiler oluşturulan bu tabhanelerde bir noktada camilerin fonksiyonunu da görebiliriz. Camiler sadece ibadet amacıyla kullanılmış değildir. Camiler birer misafirhane olarak, dershane olarak, üniversite etüt merkezleri olarak da hep değerlendirilmiştir. Tabhanelerde bunların örnekleridir. Bir, tabhanelerde kimler kalırdı? Yolcular kalırdı. Yoldan gelip barınacak herhangi bir yeri olmayan, parası olmayanlara kalabildiği bir yerde. İstanbul dışından ya da şehir dışından gelen öğretmenler, bugünkü anlamda öğretmenlerin, hocaların kalabildiği bir yerde ve bu yüzden de tabhaneler caminin akarlar içerisindeki orada kalanların iaşeleri, ısınmaları, herhangi bir şekilde yatakları, minderleri, döşekleri, battaniyeler, her şeyleri cami vakfiyesinden karşılanırdı. Yavuz Sultan Selim Camii'nin iç mekanına girdiğinizde taç kapıdan itibaren ana aksendeki mihrap ve iki köşelerde yer alan müezzin mahfili ve hünkâr mahfili. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Burada kadınlar mahfilinin olmaması. 16. yüzyıl yapılarında kadınlar mahfili yoktur. 17. yüzyılda hemen Eminönü Yeni Camii'de, yani Turhan Valide Sultan Camii ile beraber kadınlar mahfilinin geleneğinin başladığını görüyoruz. Yani normalde 17. yüzyıla kadar kadınların camiye gittiği çok söz konusu değildir. Kandil geceleri haricinde onlar da mahalle mescitlerinde genellikle zikirle gerçekleşen bir katılım olurdu. Bu dönemin hem sosyolojik açısı hem mimari zenginliği içerisinde Yavuz Sultan Selim Camii klasik Mimar Sinan dönemi öncesinin güzel bir örneği olarak bugün İstanbul silüetini koruyan yapılarımızdan bir tanesidir. Efendim şimdi dış mekandaki Sıbyan Mektebi'ne doğru devam ediyoruz.
Sultan Selim Camii'nin bulunduğu bu 5. tepenin olduğu alan tarihi yarımada İstanbul'un en büyük seyir teraslarından bir tanesi. Mirza Kasrı'nın olduğu bir yerde ve Yavuz Sultan Selim burayı tercihinde çok da isabetli bir tercihti. Çünkü İstanbul'un en güzel panoramik seyir teraslarından birisi burası. Buradan baktığınızda Levent çiftliklerine kadar görürsünüz. Bütün tersane ayaklarınızın altında ve Çamlıca Tepesi'ni izleyebiliyorsunuz. Böyle bir yerde Yavuz Sultan Selim, hemen arkamda gördüğünüz gibi minarelerini görüyorsunuz. Hemen o minarelerin köşelerinde de tabhane yapıları da görülmekte. Bu tabhane yapıları İstanbul'daki artık son tabhaneli camilerin örnekleri olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Mirza Tepesi ya da Mirza Kasrı'nın bulunduğu bu yerde Yavuz Sultan Selim tarafından başlatılan cami ve külliyesini Yavuz Sultan Selim ömrü hayatında tamamlandığını göremedi. Maalesef bu yapının, bu külliyenin tamamlanması oğlu Kanuni Sultan Süleyman'a nasip oldu ve bu külliyenin mimarı Acem Ali'nin de son tamamlamış olduğu külliyeydi. Yavuz Sultan Selim dönemi malumunuz olduğu üzere Osmanlı'nın çok çalkantılı bir dönemidir. Osmanlı dönemi askeri sistemin oturduğu bir dönemdir Yavuz Sultan Selim dönemi ve ordunun cihat noktasında, sefer noktasında mantığındaki menzil ufkunu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.